Bir erkeğin ilgisini gösterme şekliyle ilgili merak uyandıran bir şey vardır. Çoğu zaman hiçbir şey söylemez, büyük bir jest yapmaz, planlanmış bir mesaj göndermez, sadece sana bakar. Ve o bakışın bir ağırlığı, bir niyeti, farklı bir enerjisi vardır. Hissedilir, fark edilir. Sanki birkaç saniyeliğine içinde hala anlamaya çalıştığı bir şeyi istemeden açığa çıkarıyormuş gibidir. Komiktir çünkü birçok erkek gizli olduklarını düşünür. Sen içeri girdiğinde ortaya çıkan o istemsiz parıltıyı, bakışlarında beliren o odaklanmayı ya da seni konuşurken gördüğünde verdiği o hafif duraksamayı sakladıklarını sanırlar. Ama bakış, bakışı kontrol etmek zordur. Neredeyse bedeninin zihni izin vermeden önce konuştuğu bir andır. Ve bu olduğunda, bir erkek böyle bakmaya başladığında orada bir şeyler çoktan filizleniyordur. Belki kendisi bile henüz adını koyamıyordur ama içinden bir yer kaplamaya başlamıştır. İşte dikkat edilmesi gereken tam olarak budur. Bu sessiz karşılaşmanın titreşimi. Çünkü bazen daha tek kelime bile edilmeden bir hikaye başlamış olur. Ve bu işaretleri okumayı öğrendiğinde aşk hayatın tamamen değişir. Devam etmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bu gerçekten çok yardımcı oluyor ve sana dönüştürücü içerikler sunmaya devam etmem için büyük motivasyon oluyor. Bu yolculukta birlikte ilerlemek istiyoruz. Erkek enerjisinin işleyişi hakkında anlaman gereken önemli bir şey var. Çoğu kişinin sandığının aksine bir erkek birini büyük ilanlarla ya da planlanmış davranışlarla sevmeye başlamaz. Önce hisseder, sonra hissettiğini anlamaya çalışır ve ancak çok sonra harekete geçer. Sanki duygular önce gelir, bilincin gelip her şeyi düzenlemesi daha sonra olur. Birçok erkek mantıklı, net, kontrollü olmaları gerektiğini duyarak büyür. Bu yüzden ne hissettiklerini iyice emin olana kadar içinde tutarlar. Ama gerçek şu ki beden bu kesinliği beklemez. Enerji sızar, varlığı değişir, dikkati değişir, bakışları o daha fark etmeden dönüşmeye başlar. Ve bu olduğunda zayıf ya da geçici bir şey değildir, bir titreşim değişimidir. Farkında olmadan seninle bağ kurmaya başlar, seni diğer insanlardan daha fazla fark eder, senin bile fark etmediğin küçük detaylarını hatırlamaya başlar. Tüm bunlar o kadar ince bir seviyede olur ki ona göre sadece bir merak gibi görünür. Ama gözlemlemeyi bilen biri için açıktır. Onun enerjisi seninkini çoktan aramaya başlamıştır. Bu sessiz bile olsa, kararsız bile olsa bir bağın başlangıcıdır. Çekim yasası bu alanda çok işler. Sanki enerjinin belirli bir noktasına dikkatini çekersin ve o farkında olmadan bunun etrafında dolaşmaya başlar. Ne kadar çekilirse bakışı da henüz kendisine bile itiraf etmediği şeylerin habercisi olur ve tam bu noktada her şeyi ele veren bakışı fark edebilirsin. Bu açık doğrudan baştan belli eden bir bakış değildir. Neredeyse yasak gibi bir bakıştır, seni görmeden izlemeye çalışıyormuş gibidir. Hareketlerini ince bir şekilde takip ettiğinde, gözleri gerektiği zamanlarda bile seni aradığında, Bakıp sonra hızla gözlerini kaçırdığında, başka bir şeye bakıyormuş gibi yaptığında, gereksiz yere telefonuyla oynadığında, bunların hepsi seni çabasızca dikkatinin merkezine aldığını gizlemeye çalışmasının işaretleridir. Bu tür bir bakışın çok özel bir titreşimi vardır çünkü etkilemek için doğmaz. Duygusal bir meraktan doğar, enerjisinin algıladığı bir şeyin onda uyandırdığı bağlantının başlangıcından doğar. Çekim yasası burada sessiz ve neredeyse karşı konulamaz bir manyetizma gibi çalışır. Bakmaya karar vermez. Sadece bakar ve çok fazla baktığını fark ettiğinde kendini kontrol etmeye çalışır ama başaramaz. Bu bakışın içinde bir keşif hali vardır. Onda bir şey uyandıran ve göz ardı edemediği bir şeyi görüyormuş gibidir. Bu, derin bir konuşmadan önce, doğrudan bir yakınlaşmadan önce olur ama içinde bir şeyin sana doğru harekete geçtiğini çok net gösterir. Erkeklerin peşinden koşmak zorunda kalmadan onları ayaklarına sermek ister misin? Neredeyse yasaklı gibi görünen o kadar güçlü bir e-kitap var ki, içinde herhangi bir erkeğin seni arzulamasını sağlayacak teknikleri keşfedeceksin. Sadakat yemini etmiş olanları bile. Bunu uyguladığında seni düşünmeden duramayacak. Ama dikkat, bunu sorumlulukla kullan. Link yorumlarda. Ve bu enerji biraz daha büyüdüğünde onun bakışı yeniden değişir. Artık o hızlı, yarı gizli, neredeyse suçlu bakış değildir. Bu kez bakışını gerektiğinden daha uzun süre üzerinde tutmaya başlar. Ve o fazladan birkaç saniye çok şey anlatır. Bir erkek gözlerini normalden birkaç saniye daha uzun süre üzerinde tuttuğunda bu nezaketle, sempatiyle ya da alışkanlıkla ilgili değildir. Bağlantıyla ilgilidir. O anda dünya yavaşlıyormuş gibi olur ve o seni gerçekten görmeye kendine izin verir. Bunu fark edersin çünkü bambaşka bir yoğunluk vardır. Gerçek bir varlık hissi. Sanki tamamen oradadır, her detayı içine çekiyordur. Hemen bakışlarını kaçırmaz çünkü o anda sen onun enerjisinin olmak istediği noktasındasındır. Bu hayranlığı, duygusal ilgiyi, kelimelere dökmeye henüz cesaret edemediği bir yakınlaşma isteğini gösterir. Doğal davranmaya çalışsa bile gözlerinde bir parıltı, yüzünde bir yumuşama. Sana baktığında ortaya çıkan ve başkalarına bakarken görünmeyen bir sakinlik vardır. Sanki sen onun için bir rahatlamasın, enerjisinin aynı anda hem huzur hem merak bulduğu bir yer gibisin. Bu uzun bakış neredeyse sessiz bir dokunuş gibidir. Mesafeden gerçekleşen ama çok net bir niyet taşıyan bir dokunuş. Bu tür bir bakış nadiren tesadüfidir. O ne kadar inkar etmeye çalışırsa çalışsın, ne kadar saklamak isterse istesin, gerçekte içten içe biraz aşık olmaya başladığının göstergesidir. Ne kadar mücadele etse de fark etmez. Enerji davranıştan önce konuşmuştur. Bakış, harekete geçmeden önce gerçeği açığa vurmuştur. Ve iş bu noktaya geldiğinde Kontrolü tamamen geri alması neredeyse imkansızdır. Çünkü sen onda bir şey uyandırmışsındır, sessizlikte bile büyüyen bir şey. Bir de seni görür görmez değişen o bakış vardır. Neredeyse istemsizdir. Gözleri farklı bir parlaklık kazanır, yüzü yumuşar, hafif bir gülümseme belirir. Sanki tüm bedeni zihni ne olduğunu anlamadan önce tepki veriyormuş gibi. Bu tür bir bakış, hissettiklerine dair uzun cümlelerden çok daha fazlasını anlatır. Çünkü bu zorlama bir gülümseme değildir, nezaket değildir, prova edilmiş bir çekicilik hiç değildir. Sırf seni gördüğü için içinden iyi bir şey hissettiğinde ortaya çıkan o mikro gülümsemedir. Ve bu, enerjisinin senin varlığını olumlu, hafif, ilham verici bir şeyle ilişkilendirmeye başladığında olur. Dalgın olabilir, endişeli olabilir, yorgun olabilir ama seni gördüğünde yüz ifadesi otomatik olarak değişir. Gözleri daha canlı olur, bakışı ısınır ve adeta kelimesiz bir şekilde şöyle der: "İyi ki geldin." Bu uydurulamaz bir tepkidir. Gerçek, duygusal bir reaksiyondur. Bir erkek sana böyle baktığında, titreşiminin seninkiyle daha derin bir şekilde bağ kurmaya başladığı anlamına gelir. Senin yanında kendini iyi hisseder, huzur bulur, daha uzun kalmak ister. Sanki sen onun günü içindeki bir ışık noktasısın. İşte bu yüzden bakışı gülümser. Çünkü sende kontrol edemediği bir şey uyanır. Saklamaya çalışsa bile büyüyen bir şey. Onun içinde kendiliğinden parlamaya başlayan bir şey. Ve bu his biraz daha ilerlediğinde daha da belirgin bir davranış ortaya çıkar. Sadece sana değil, çevrende olanlara da dikkat etmeye başlar. Bu, enerjisinin seni koruma alanına dahil etmeye başladığı andır. Seninle konuşanları takip eder, rahat olup olmadığını fark eder, bir şey ters gittiğinde anlar, yürürken seni güvende hissettirmek için konumunu ayarlar. Bunları düşünmeden, planlamadan yapar. Bu içgüdüseldir. Koruma, bir erkeğin duygusal olarak etkilenmeye başladığında gösterdiği ilk sevgi biçimlerinden biridir. Bu sahiplenme değildir, kontrol değildir, tamamen ilgidir. Senin iyi olmanı ister, onun yanında kendini güvende hissetmeni ister. Bu küçük detaylarda kendini gösterir. Yardım teklif etmek, sen istemeden bir şeyi yoluna koymak, ses tonundaki değişimi fark etmek, yürürken etrafı gözlemek, sana kendini desteklenmiş hissettirecek küçük fırsatlar yaratmak. Bunların hepsi gerçek bir titreşimden gelir. Çekim yasası burada çok güzel bir şekilde işler. Çünkü erkek enerjisi gerçekten kadın enerjisine çekildiğinde doğal olarak onun iyiliğine katkıda bulunmak ister. Bakışları seni sadece güzel bulduğu için takip etmez. İyi olduğundan emin olmak için takip eder. Bu bir bakıştır ki korur, önceler. Henüz cümleye dökülmemiş ama çoktan niyete dönüşmüş bir şey gösterir. Bu davranış diğer işaretlerle birlikte ortaya çıktığında, içinde güçlü bir şeyin çoktan doğmuş olduğu neredeyse kesindir. Ama ilgi her zaman kendinden emin ve sakin bir şekilde büyümez.
Bazen bakışı gerginleşir. Bu ilgisizlik anlamına gelmez. Çoğu zaman tam tersini ifade eder. Bir erkek birinden hoşlanmaya başladığında ve bu, onun kabul etmek istediğinden daha fazla etkilemeye başladığında kaygı ortaya çıkabilir. Bakmak ister ama çok hızlı göz kaçırır ya da yoğun bakıp sonra hiç bakmıyormuş gibi davranır. Bazen gülümser ama sonra kafası karışmış görünür. Bazen elleriyle, kıyafetiyle, telefonuyla oynar, birikmiş enerjiyi boşaltacak bir şey arıyormuş gibi. Bu huzursuz bakış, kontrolü korumak için içsel bir mücadele verdiğini gösterir. Ve bu mücadele his gerçek olduğu için vardır. Çok hızlı bağlanmaktan korkar, savunmasız görünmekten korkar, açıkta kalmaktan korkar. Gerginlik, kalbi aklından daha hızlı koştuğunda ortaya çıkar. Enerjisi seninkiyle çoktan bağ kurmuştur ama zihni bununla nasıl başa çıkacağını henüz bilmiyordur. Bu karışım gerilim yaratır, tereddüt yaratır, onun sandığından fazlasını ele veren küçük hareketler oluşturur. Bu bakış türünün en güzel yanı ise gergin olsa bile seni aramasıdır. Güvensiz olsa bile yaklaşmaya çalışmasıdır. Çekinse bile enerjisinin seninkine doğru eğilmesidir. Sanki bedeninin kelimelere dökemediklerini söylediği bir andır bu. Bir erkek böyle bir gerginlik gösteriyorsa ona yüzeysel olmayan bir yerden dokunduğun anlamına gelir. Önemli bir yerden. Onun bile korumak istediği, hatta kendisinden bile korumaya çalıştığı bir yerden. Seni gördüğü anda anında değişen bir bakış da vardır. Neredeyse istemsizdir. Gözleri farklı bir parlaklık kazanır, yüzü yumuşar, hafif bir gülümseme belirir. Sanki tüm bedeni, zihni ne olduğunu anlamadan önce tepki veriyormuş gibi. Bu tür bir bakış, uzun bir cümlenin söyleyebileceğinden çok daha fazlasını anlatır. Çünkü bu, zoraki bir gülümseme değildir, nezaket değildir, prova edilmiş bir çekicilik hiç değildir. Sadece seni gördüğü için, içinde iyi bir his uyandığında beliren o mikro gülümsemedir. Ve bu, enerjisi senin varlığını olumlu, hafif, ilham verici bir şeyle ilişkilendirmeye başladığında olur. Dalgın olabilir, endişeli olabilir, yorgun olabilir. Ama seni gördüğünde ifadesi otomatik olarak değişir. Gözleri daha canlı olur, bakışı ısınır ve kelimesiz bir şekilde şöyle der gibi olur: İyi ki buradasın. Bu, uydurulamayacak kadar gerçek ve duygusal bir tepkidir. Bir erkek sana böyle baktığında, titreşiminin seninkiyle daha derin bir düzeyde bağ kurmaya başladığı anlamına gelir. Senin yanında kendini iyi hisseder, huzur bulur, daha uzun kalmak ister. Sanki sen onun günü içindeki bir ışık noktasısın. İşte bu yüzden bakışı gülümser. Çünkü sende kontrol edemediği bir şey uyanır. Saklamaya çalışsa bile büyüyen bir şey. İçinde kendiliğinden parlayan bir şey.
Ve bu his biraz daha ilerlediğinde daha da belirgin bir davranış ortaya çıkar. Artık sadece sana değil, etrafında olup bitenlere de dikkat etmeye başlar. Bu enerjisinin seni koruma alanına dahil etmeye başladığı andır. Seninle konuşanları gözlemler, rahat olup olmadığını fark eder, bir şey ters gittiğinde anlar, seni güvende hissettirmek için konumunu ayarlar. Bunların hepsini düşünmeden, planlamadan yapar. Bu içgüdüseldir. Koruma, bir erkeğin duygusal olarak etkilenmeye başladığında gösterdiği ilk sevgi biçimlerinden biridir. Bu sahiplenme değildir, kontrol değildir, saf bir ilgidir. Senin iyi olmanı ister. Onun yanında kendini huzurlu hissetmeni ister. Bu, küçük detaylarda kendini gösterir, yardım teklif etmek, sen istemeden bir şeyi düzeltmek, ses tonundaki değişimleri fark etmek, yürürken etrafı gözlemek, seni desteklenmiş hissettirecek küçük fırsatlar yaratmak. Bunların hepsi gerçek bir titreşimden gelir. Çekim yasası burada çok güzel işler. Çünkü erkek enerjisi gerçekten kadın enerjisine çekildiğinde doğal olarak onun iyiliğine katkıda bulunmak ister. Bakışları seni sadece güzel bulduğu için takip etmez. İyi olduğundan emin olmak için takip eder. Bu bir bakıştır ki korur, önceler. Henüz cümleye dökülmemiş ama çoktan niyete dönüşmüş bir şey gösterir. Bu davranış diğer işaretlerle birlikte ortaya çıktığında içinde güçlü bir şeyin doğmakta olduğu neredeyse kesindir. Ama ilgi her zaman kendinden emin ve sakin bir şekilde büyümez. Bazen bakışı gerginleşir. Bu ilgisizlik anlamına gelmez. Çoğu zaman tam tersini ifade eder. Bir erkek birinden hoşlanmaya başladığında ve bu onun kabul etmek istediğinden daha fazla etkilemeye başladığında kaygı ortaya çıkabilir. Bakmak ister ama çok hızlı göz kaçırır ya da yoğun bakıp sonra hiç bakmıyormuş gibi davranır. Bazen gülümser ama sonra kafası karışmış görünür. Bazen elleriyle, kıyafetiyle, telefonuyla oynar, birikmiş enerjiyi boşaltacak bir şey arıyormuş gibi. Bu huzursuz bakış, kontrolü korumak için içsel bir mücadele verdiğini gösterir. Ve bu mücadele, his gerçek olduğu için vardır. Çok hızlı teslim olmaktan korkar, savunmasız görünmekten korkar, açıkta kalmaktan korkar. Gerginlik, kalbi aklından daha hızlı koştuğunda ortaya çıkar. Enerjisi seninkiyle çoktan bağ kurmuştur ama zihni bununla nasıl başa çıkacağını henüz bilmiyordur. Bu karışım gerilim yaratır, tereddüt yaratır, onun sandığından fazlasını açığa çıkaran küçük hareketlere neden olur. Bu bakış türünün en güzel yanı ise, gergin olsa bile seni aramasıdır. Güvensiz olsa bile yaklaşmaya çalışmasıdır. Çekinse bile enerjisinin seninkine doğru eğilmesidir. Sanki bedeninin kelimelere dökemediklerini söylediği bir andır bu. Bir erkek böyle bir gerginlik gösteriyorsa, ona yüzeysel olmayan bir yerden dokunduğun anlamına gelir. Önemli bir yerden, onun bile korumak istediği, hatta kendisinden bile korumaya çalıştığı bir yerden.